Merhaba, merhaba, sana ona merhaba. Merhaba, merhaba, hepinize merhaba. Merhaba çocuklar, yine ben Asiye Öğretmen. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni özlediniz mi? Ben sizi çok özledim. Bugün sizlerle ne öğreneceğiz biliyor musunuz? Bugün sizlerle taşıtları öğreneceğiz. Ama öncesinde sizlere bir arkadaşımı tanıştırmak istiyorum. Arkadaşımın adı Zelif. Tanışmak ister misiniz? Evet diyorsunuz galiba. Evet, Zelif'i çağıralım. Zelif, Zelif, neredesin? Gelir misin? Zelif? Aa, Zelif buradaymışsın. Burada seninle tanışmak isteyen bir sürü çocuk var. Gelip onlarla tanışır mısın? Hoş geldin Zelif. Nasılsın?
Merhaba arkadaşlar. İyiyim. Sizler nasılsınız? Ay, bir sürü çocuk var. Çok heyecanlandım.
Evet, buradaki çocuklar bizim arkadaşımız. Bugün birlikte taşıtları öğreneceğiz. Sen de bizimle taşıtları öğrenmek ister misin?
Evet, taşıtları çok merak ediyorum. Taşıtlar nelerdir?
İnsan, hayvan ve yük taşımaya yarayan ulaşım araçlarına taşıt denir. Kara, hava ve deniz taşıtları olarak ayrılırlar. Birlikte taşıtları öğrenelim mi?
Evet, hadi tanıyalım.
Evet, hadi başlayalım çocuklar.
Çocuklar, ilk önce kara taşıtlarımızı öğrenelim. Karayolunda ve demir yolunda giden taşıtlar kara taşıtlarıdır. Araba. Bu bir araba. Dört tekeri vardır. Bir yerden başka bir yere ulaşımı sağlayan motorlu kara taşıtıdır. Tramvay. Tramvay, şehir içinde kullanılan, kendi için özel tasarlanmış raylar üzerinde hareket eden elektrikli yolcu taşıtıdır. Otobüs. Otobüs, çok sayıda yolcu alabilen, uzak yere ulaşımı sağlayan kara taşıtıdır. Tır. Tır, yük taşımak için kullanılan ve kamyonların daha uzunu olan motorlu araçlardır. Motosiklet. Motosiklet, bir ya da iki kişiyi taşıyabilen motorlu kara taşıtıdır.
Bisiklet. 2 veya 3 tekeri vardır ve insan gücüyle çalışan motorsuz kara taşıtıdır. Ambulans. Ambulans hasta ve yaralıları taşıyan kara taşıtıdır. Tren. Tren, lokomotif tarafından çekilen vagonlardan oluşan yük veya yolcu taşıyan kara taşıtıdır. Kendi için özel tasarlanmış raylar üzerinde hareket eder. İtfaiye. İtfaiye, yangın söndürmek için tasarlanmış kara taşıtıdır. Ayrıca üzerindeki merdiven ile yüksek yerlere ulaşmamızı sağlar. Kamyon. Kamyon, ağır yük taşımaya yarayan motorlu taşıtlardır. Polis arabası. Polis arabası, polisler tarafından güvenliği sağlamak ve resmi görevlerini yerine getirmek için kullanılan motorlu kara taşıtıdır. Traktör. Traktör, tarla, bahçe gibi tarım işlerini yapmada yardımcı olan motorlu kara taşıtıdır. Evet çocuklar, kara taşıtlarımızın bir kısmını öğrendik. Şimdi sırada hava taşıtlarımız var. Hava taşıtları isimlerinden de anlaşılabileceği gibi havada giden taşıtlardır. Helikopter. Helikopter üzerinde ve kuyruğunda pervanesi olan, dikey kalkış ve iniş yapabilen hava taşıtıdır. Yolcu uçağı. Yolcu uçağı insanları bir yerden başka bir yere hızlı şekilde götüren hava taşıtıdır. Büyük ve kanatlıdır. Kargo uçağı. Kargo uçağı uzak yerlere gönderilen eşyaları ve nesneleri taşıyan hava aracıdır. Yük ve postalarımızı taşır. Zeplin. Zeplin, havada yönlenmesini sağlayan dümenleri olan, içi gaz doldurulmuş, uçabilen çok büyük balonlardır. Deniz uçağı. Su üstünde havalanan ve su üstüne iniş yapan hava taşıtıdır. Uzay mekiği. Uzay mekiği ile astronotlar uzaya çıkar ve araştırmalarını yapar.
Sıcak hava balonu. Sıcak hava balonu, içi ısıtılmış hava ile şişen ve uçabilen, genellikle sepetli hava taşıtlarıdır. Çocuklar, hava taşıtlarının bir kısmını öğrendik. Şimdi de deniz taşıtlarını öğreneceğiz. Deniz taşıtlarının küçük olanlarına genel olarak tekne, büyük olanlarına da gemi diyebiliriz. Yelkenli tekne. Yelkeni olan, rüzgarın itme gücünden yararlanarak hareket eden deniz taşıtıdır. Sürat teknesi. Sürat teknesi, hobi amaçlı deniz üstünde hızla dolaşmayı, aynı zamanda eğlenmeyi sağlayan deniz taşıtıdır. Denizaltı. Denizaltı, su altında hareket eden bir deniz aracıdır. Yolcu gemisi. Turistik yolcu taşımak için otel gibi yapılmış gemilerdir. İnsanları uzun mesafede ulaşmak istedikleri yere götüren deniz taşıtıdır. Kayık. Kayık, kürek çekilerek hareket ettirilen küçük bir teknedir. Diğer adı da sandaldır. Vapur. Vapur, kısa mesafelerde yolcu taşımacılığında kullanılan bir deniz taşıtıdır. Feribot. Yolcu ve araçların taşınmasında kullanılan, genellikle şehir içi ya da yakın mesafe taşıtıdır. Arabalı vapur da denilmektedir. Şişme bot. Basınçlı gaz ile şişirilen ve su yüzeyinde kısa mesafeli ulaşım sağlayan motorlu deniz taşıtıdır.
Evet çocuklar, taşıtlarımızı öğrendik. Çok da eğlendik. Peki sen öğrendin mi Zelif?
Tabii ki öğrendim. Karada, havada ve denizde giden bir sürü taşıtımız varmış.
Evet, evet, evet.
Hepsi de bizim işimizi kolaylaştırıyor.
Evet Zelif'cim, hepsi de bizim işimizi kolaylaştırıyor. Peki o zaman öğrendiğiniz taşıtları bir de bilmecelerle bulmaya ne dersiniz çocuklar? Sen de bize katılmak ister misin Zelif?
Evet, çok eğlenceli. Çok merak ediyorum. Bilmeceler ne olacak acaba?
Hadi o zaman birlikte bilmecelerimizi soralım ve cevaplarını bulalım. Başlıyorum çocuklar. Sıra sıra odalar birbirini kovalar. Nedir acaba? Sıra sıra odalar birbirini kovalar. Evet evet, cevaplar duyuyorum. Sen de duyuyor musun Zelif? Evet evet, bakın geçiyor. Tren.
Evet çocuklar, doğru bildiniz. Tren. O zaman bir diğer sorumuza geçelim. Havalarda dolaşır, yolcuları hızla ulaştırır. Acaba nedir? Havalarda dolaşıyor, yolcuları hızla ulaştırıyor. Düşün bakalım. Nedir? Düşünelim, düşünelim, düşünelim. Havalarda. Evet, havalarda uçak. Aferin size. Çok güzel cevap. Evet, şimdi diğer bir bilmecemize geçiyoruz. Altında dört teker, üstünde yolcu çeker. Altında dört teker, üstünde yolcu çeker. Nedir acaba? Zelif sen de düşün. Çocuklar buldunuz mu? Altında dört teker. Oo evet. Çok güzel cevaplar veriyorsunuz. Evet evet. Araba. Altında dört teker, üstünde yük çeker. Sizi tebrik ediyorum. Çok güzel buluyorsunuz bilmecelerin cevaplarını. O zaman bir başka bilmecemize geçelim mi? Hadi bakalım. Geçelim Zelif. Havada gider, uçak gibidir, pervanesi döner. Havada gidiyormuş, uçak gibidir diyor. Demek ki uçak değil ve pervanesi varmış. Acaba ne? Ne acaba? Havada gider. Aa, evet duydum birinden. Ne acaba? Evet, helikopter. Evet, aferin size. Helikopter. Tebrik ediyorum. Şimdi başka bir sorumuza geçiyoruz. İnsan içine biner, suyun altında gider, biraz balığa benzer. İçine biniyormuşuz Zelif. Ve suyun altında gidiyormuş. Aa, suyun altında gidiyor. Ne acaba? Biraz balığa benziyormuş. Suyun altında. Ah, duyuyorum galiba. Evet, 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 evet. Denizaltı. Evet, denizaltı. Suyun altında gider. Aferin size. Ne kadar güzel biliyorlar, görüyor musunuz Elif? Sen bulabiliyor musun? Neyse sen de düşün. Bak onlar çok güzel buluyorlar. Sen de öğreniyorsun. O zaman bir başka bilmecemize geçiyoruz. Dumanı tüter, isterse gider, balık değildir, denizde yüzer. Ne acaba? Balık değildir, denizde yüzer. Bir de dumanı tutuyormuş. Dumanı tüter. Balığın zaten dumanı yok. Ne acaba Zelif, buldun mu sen? <laughs> Zelif'ciğim sen düşün istersen. Çocuklar sizler buldunuz mu? Dumanı tüter, isterse gider. Balık değildir, denizde yüzer. Aa, bir cevap duydum. Ne? Evet evet, gemi.
Hadi bakalım bir başka bilmecemizi soralım. İki tekeri var, insanı biraz yorar. Sakın araba sanmayın, bambaşka bir adı var. Zelif, ne acaba? Zelif, düşün ama. Siz de düşünün çocuklar. İki tekeri var. İki tekeri neyin var acaba? Aferin size. Evet. Evet çocuklar. Bisiklet. Aferin size. Çok güzel bildiniz. Görüyorsun değil mi Zelif? Çok güzel biliyor bu çocuklar. Tebrik ediyorum sizi. O zaman son bilmecemize geçelim mi? Hadi bakalım soruyorum. Sireni var, hastası var, çok acelesi var. Herkes ona yol verir. Bilin bakalım bu nedir? Sireni var. Ne olabilir Zelif? Çocuklar, Zelif biraz zorlanıyor. Hadi ona yardımcı olalım. Sireni var, hastası var, çok acelesi var. Herkes ona yol verir. Bilin bakalım bu nedir? Nedir çocuklar? Ambulans. Aferin size. Tabii ki ambulans Zelif'ciğim. Sizi tebrik ediyorum. Ambulans. Aferin size çocuklar. Çocuklar, bilmecelerimizi sorduk ve hep birlikte cevapladık. Bana bilmeceleri cevaplarken yardımcı olduğunuz için teşekkür ederim. Ayrıca Zelif'ciğim, sana da taşıtları öğrenirken bize eşlik ettiğin için çok teşekkür ederiz.
Bilmeceler çok eğlenceliydi.
Hı.
Çocuklar bilmecelerin cevapları ne kadar çabuk buldu.
Tabii ki.
Sizleri tebrik ediyorum çocuklar. Evet, bugün taşıtları öğrendik.
Hı?
Ve ben çok eğlendim. Asıl ben sizlere teşekkür ederim. Tanıştığımıza memnun oldum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz Zelif'ciğim. Sen de kendine iyi bak. Çocuklar, sizlerle bugün taşıtları öğrendik. Bilmeceler sorduk ve cevaplar bulduk. Şimdi de Zeynep Erva ve Elif Berra bana eşlik ediyor. Birlikte kodlama yapacağız. Öncelikle burada bir taşıt var. Bu taşıtın adı ne acaba? Ne acaba bu taşıtın adı?
Gemi.
Gemi. Aferin sana Elif Berra. Peki bu gemi nerede gider? Nerede gider bu gemi?
Denizde.
Denizde gider. Aferin. Şimdi bu gemiyi kodlamada gitmesi gereken denize ulaştıracağız. Peki bunu kim yapacak? Zeynep Erva bize yardımcı olacak. Zeynep Erva'cığım, gemiyi alıp kodlamada başlama noktasına gider misin? Zeynep Erva, kodlamada başlama noktasına geldin. Şimdi geminin denize ulaşması için yapacağın adımları bize anlatarak ilerler misin?
Bir ileri, bir daha ileri, bir daha ileri, sola, bir ileri, bir daha ileri, bir daha ileri, sağ, bir ileri. Gemimizi denize ulaştırdık.
Çocuklar, bizler birlikte kodlama etkinliği yaptık. Sizler de evde ailenizle birlikte yere ya da kağıda bu şekilde şekiller çizerek kodlama etkinliği yapabilirsiniz. Bugün sizlerle taşıtları öğrendik. Ben çok keyif aldım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Bir daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.